Herkese merhaba.
Merhaba.
Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Edirne'de dinlendik. Kahvaltımızı yaptık, çıktık. Şeye gidiyoruz, İstanbul'a. Hatta geldik sayılır İstanbul'a. Şimdi İstanbul'da böyle geze geze gidelim dedik. Hani İstanbul'a demiştim otel tuttuk diye. Maalesef iptal oldu erken geldiğimiz için ama gezmeden, deniz kenarında bir çay içmeden gitmeyelim dedik. Biraz dolaşırız, bakalım neler yaparız beraber. Orada biraz gezeceğiz. Ondan sonra bir yere daha gideceğiz. Ama ismini bilmiyorum. Maşukiye miydi?
Maşukiye'de. Ha doğru.
Oraya gideceğiz. Belki akşam yemeğini orada yiyebiliriz. Saat şu anda 1 mi?
Saat şu anda 1, evet.
Bakalım nerelere gezeceğiz. Böyle geze geze Eskişehir'e gideceğiz. Aslında şey yapsak mı diye düşündük. Hani buradan Bursa'ya geçip orada otel tutup Bursa'da mı kalsak dedik. Çünkü Bursa'ya da gitmek istiyoruz bu sene. Ama sonra vazgeçtik. Zaten Bursa Eskişehir'e çok yakın olduğu için önce bir evimize gidelim, bir şu bavulları falan dökünelim. Ondan sonra bakarız dedik. Böyle benim grip durumum aynı. Bugün pazar mı bugün?
Bugün pazar.
Değil mi pazar?
Aha, bugün pazar.
Eczaneler kapalı. Nöbetçi eczane vardır ama şimdi vakit kaybetmek istemiyorum. Artık bir gün daha idare edeyim. Yarın Eskişehir'de bir ilaç alacağım kendime. Şimdilik ağrı kesicilerle idare ediyorum. Çocuklar iyi. Onlar da arkada böyle hafif uyukluyorlar. Tam yetmedi uyku. Böyle. Şimdi İstanbul'u gezelim.
Şimdi Ortaköy'deyiz. Volkan önden gidiyor. Şu kafede, restoranda yer var mı diye bakacak. Orası güzel, deniz kenarında oluyor. Böyle.
Ve böyle güzel gözüküyor.
Evet, çok güzel gözüküyor değil mi? <laughs> Şöyle bir deniz havası alalım, gel.
Belki ve asker.
Evet. Bir bakalım. Şimdi deniz kenarına oturduk. Yemek sipariş verdik. Karnımız acıktı. Bir şeyler yiyeceğiz. Bakın şöyle. Beşiktaş'ta Ortaköy. Beşiktaş Ortaköy değil mi? Afiyet olsun Volkan. Volkan dayanamadı. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Yesene. Ben de köfte aldım. Yarısını Ezgi'ye verdim. Evet. Hadi bakalım ye. Buralar tam benlik yerler. <laughs> İncik cincik. Ne ararsan var.
Muhteşem. Anne. Anne.
Hı hı. Evet, hadi geç. Elbiselere baksana.
Evet, çok güzel.
Evet, çok tatlı değil mi? Küçücük. Bak yemek var orada. Şuradan mı gidelim? Burası sadece waffle ve kumpirci. Bütün kumpirler yan yana. Heh. Geçelim. Gelin. Heh. Gel bakalım. Evet. Şimdi buradan bir girelim. Bakın burada da yine alışveriş yerleri.
Evet, caminin öbür tarafına geldik şimdi. Şöyle. Camiye girmiştik. O yüzden bugün girmeyeceğiz. Şimdi şöyle geçip şu ön tarafta bir resim çekineceğiz. Efendim.
Anne.
Efendim. Evet, çok güzel değil mi? Hadi gel. Ben söyleyeceğim.
Soyalım abicim. Evet, tatlı sulu, soye.
Sıkıp eline veriyor o yüzden.
İster misiniz beyefendi?
Gel canım.
Buyurun beyefendi, buyurun. İster misiniz?
Video sahnesinde
10 lira.
Şimdi arabaya bindik arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle Eskişehir'e doğru yol alacağız. Hiç ne denir? Daha önce de geldiğimiz için böyle pek bir gezesimiz gelmedi. Biraz Ortaköy'de gezdik şöyle. Deniz kenarında dolandık. Bize yetti. Zaten benim kafa şey. Şimdi Maşukiye'ye geldik. Alabalık tesisleri var. Oraya gideceğiz. Burayı ben çok beğendim. Geçen geldiğimizde de çok beğenmiştim. Hatırlıyor musun?
Evet aşkım.
Çok güzel, hoş bir yer. Aslında Nilgün ablalara da uğramak istiyorduk. Ama dönüşte inşallah anlaşabilirsek gününü. Çünkü ben hastayım ve kimseye bulaştırmak istemiyorum. O yüzden teyzemlere de gitmedik. Teyzemi ziyaret etmedim. Çünkü amcam rahatsız. Ona bulaştırmak istemedim. Evet.
bekleyemiyorum.
Yok, şey var. Paraşüt. Paraşütle atlama var.
Aa, oynama parkı.
Oynama parkı var. Evet.
Oynama parkı.
Gel bakalım. Şimdi biraz akşam oldu ama.
Neyse ben arabaya alttırdım ya bunu yani.
Para verdin ha.
Aldım paramı.
Tamam, öyle yap o zaman. Alabiliyorsan al gel, biz buradayız. Şimdi geldik arkadaşlar. Bakın. Böyle. Burada şelale var. Şu ön kısımda da oturabiliyorsunuz. Yemek yiyebiliyorsunuz ama akşam oldu. Serinlemiş olabilir su. Soğuk gelebilir.
Soğuksa yukarılarda oturacağım.
Evet, bakalım. Volkan arabayı çekip gelecek. Onu bekliyoruz. Buranın park alanına getirecek arabayı. O yüzden biz de Volkan'ı bekliyoruz. Tam köprünün üstünde.
Evet, geç Ezgi'cim.
Ben
Yanına mı geleyim?
Karşıma gel istersen. Oh, buz gibi.
burada.
Bakın şöyle suda da oturulabiliyor. Ama dediğim gibi akşam soğuk ya. Serinledi. Bakın arkada masalar var. Burada da yemek servisi kapanmış. Saat 8.30. Aslında erken bence. Yemek servisinin kapanması için.
Evet.
Değil mi? Sonuçta gezilen bir yer. Biz de bir çay içeriz. Şöyle şu anın bir tadını çıkarırız. Eskişehir'e de 200 kilometre kaldı. Buradan da oraya geçeriz. Benim şöyle bir güzel bir uykuya ihtiyacım var. Gözlerim küçüldü, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama gözlerim küçüldü. Biz Eskişehir'e geldik arkadaşlar gece. Geldik, eşyaları boşalt, dolaba yerleştir filan derken saat oldu gece 3 bile.
Evet.
Yattık, kalktık, bir duş aldık. Şimdi çıktık. Nereye gidiyorduk?
Nüfus Müdürlüğü'nü.
Nüfus müdürlüğüne gidiyoruz. Çünkü ben mavi kart başvurusunda bulunacağım. O da 3 hafta sürüyormuş. Dönene kadar hallolur. Hemen halledeyim bugünden dedik. Volkan da kimlik çıkarttıracak, yeni kimlik.
Evet.
Onun da yarın randevu verdiler sabaha.
Evet.
Böyle onları halledelim dedik hemen ilk günden. Sonra da AVM'ye gideceğiz. Çocuklar oyun parkı istiyor. Onları biraz oynatacağız. Bakalım daha ne yapacağız. Bir de ben şey aldım. Hap aldım. Aferindi değil mi?
Evet, aferin Sinus.
Aferin sinüs aldım sinüsler için. Daha iyiyim. Biraz daha dinç hissediyorum ama tabii burnun akıyor sürekli. <laughs> Bir tıkanıyor ve yatınca tıkanıyor, kalkınca akıyor.
Evet.
Ama olsun, idare edeceğiz artık. Evet, şimdi bir şu kağıt kürek işlerini halledelim. Ondan sonra devam gezelim. Şimdi oyun parkına geldik. Önce çocukların gönlünü yapacağız. Ondan sonra alışverişe. <laughs> Bitti mi? Ne istiyorsunuz? Ay. Şimdi karnımızı doyurduk. Aşağı ineceğiz. Bir şeyler bakacağız. Biraz dolanalım, alışveriş yapalım. Sadece oyun parkıyla yemekle bitti bugün.
Evet. Şöyle direkt aşağı inelim. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Biraz AVM'de dolandık. Bir şey bulamadım. Ne yalan söyleyeyim, daha yolun yorgunluğu var. O yüzden böyle detaylı da bakamadım. Bir Migros'a uğradık. Ne aldık? Migros'tan şöyle Uludağ limonata aldım. Nane aromalı. Sonra salam aldım. Bir paket daha vardı. Çocuklar cips aldı şöyle. Şunu. Bir de şunu. Volkan'la kendime kahve aldım. Şöyle Starbucks'ın latte kahvesinden. Bunda 4 tane olması gerekiyor. Evet, 4 tane. Şuraya koyalım. Evet, salamın diğeri de burada. Bir de gazoz aldık. Meyveli sade gazozlardan. Onu buzdolabına koydum. Bir de şunu aldım. Bunu çok merak ettim. Bakın. Şöyle Yumoş'un böyle ütü spreyinden şöyle elbiselere sıkıyorsunuz. Ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. Ütüye gerek kalmıyor. Kokusu da çok hoşuma gitti. Bir deneyeyim dedim. Fethiye'ye giderken kullanırım. Şunları şimdi kaldırayım. Şimdi bir çay içmeye gideceğiz. Şelale var bizim burada. Şelaleye çıkacağız. Orada bir dinleneceğiz. Bir çay içeceğiz. Şöyle Eskişehir'i tepeden seyredeceğiz. Sizlere de görüntüsünü koyarım. Ama şimdiden vedalaşayım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlara da aramıza hoş geldiniz diyorum. Umarım videolarımızdan memnun kalırsınız, beğenirsiniz. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.